Patlayıcı. Enişte bizi düşüyor. Enişte! Ne yapıyor bu? Bu delirdi mi? Bu delirmiş mi?
Kafayı yemiş kızım o.
Bu çok hızlı dedi bu.
Vurayım mı eniştene?
Hayır.
Götüşüne vurayım mı enişte? <laughs>
Otobüs bak. Enişte! Bu salak olmuş.
Ne olmuş?
Bu delirmiş mi ya?
Delirmiş.
Enişte. Aa, baba. O neden gider misin? O neden?
Gidemem. Gidersem enişten kaybolur.
Yok artık.
Baba nasıl domalıyor Fatiş?
Bütün kalacak.
<laughs>
Bütün kalıyor böyle. Bir de bütün kalacak. Yok artık. Yok artık. Yok artık. İşte, işte bak, bu delirmiş mi? <laughs> Bu şöyle dört diyecek. Dilim sakat. Hala kalıyor. Yok. Enişte! Yok artık. Oy. Eniştem yapıyor böyle, delirdi mi? Eniştem delirmiş mi?
Evet.
Yok artık. Ay, çok kötü dedi adam. Adam uçacak şimdi demiş. Ne yapıyor? Bir şirketi kalıyor.
Evet aşkım.
Bu delirmiş mi?
Yok aşkım, Delirmemiş kızım.
Delirmiş. Delirmiş, delirmiş.
Spor yapıyor enişten.
Şuka mı?
Evet.
Bisiklet de şukum.
Evet. Bisiklet de bir spor bebeğim.
Olmuş olur.
Olur olur.
İşte bunu yaşam. Dedi, işte dört dört diyecek. İşte uçuyor. Ay. İşte çok iyi dedi.
Camları kapatsana. Klima açık.
Ay. Aa, bu işte dedi. Enişte ne dedi şey.
Gidemem.
Ne dedi baba?
Gidemem sevgilim.
Ne?
Gidemem.
Evet.
Çanakkale. Çanakkale, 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 Çanakkale.
Enişten yaşlanmış bebeğim.
Eniştem dedim olmuş.
Evet, dede olmuş. Süremiyor daha.
Bana sakat. <laughs> Bana sakat bu.
Bacağı mı?
Evet.
Düzelecek ama.
Gelmiyor ki.
Düzeliyor ya bak, bisiklet sürüyor.
Yok artık. Aa, oğlum. Ama bu nasıl olmuş? İyi.
Enişteni geçeyim mi? Koca karı gibi.
Evet. Enişte!
Ne diyor?
Yavaş dedi.
<laughs>
Yavaş yavaş. Enişte. Enişte arkada. Enişte. Ama arkada. Arkada hala.
Onu geçmeyecektin ki.
Geçtik. Yok artık.
Satış geç dedi ya, ondan geçti.
Neyse, videonun boş yerini keser.
Kedi kız. Bütün mü çağırıyor?
Kızım.
Yetersizsene. Çıkalım. Yavaşsana ama. Yavaş. İsteme de işte.
Ne yapacağım?
İşte çıkartma. Boyutu sağ. Şimdi istemez. İşte ama baba ne yetişemiş? Yetişir misin?
Hayır.
Yetiş!
Niye?
Enişteme yetişir misin?
Elini tutacağım ama.
Elini tutamazsın, düşer enişten.
Evet. Tamam. Tamam mı? Enişte! Konuya basar mısın?
Bak baktı, gördün mü?
Bakmadı bana ama. Enişte! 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 <laughs> Yok artık. Ay. Çok kötü parkur. Enişte! Tamam. Tamam diyor. Ben yapıyorum bunu. Delirmiş mi? Bu delirmiş mi?
Hayır.
Delirmiş delirmiş.
Düzgün konuşur musun? Enişten senden öyle konuşuyor mu?
O yatış böyle yapıyor.
Enişte! Bir çatıya bir şey. Enişte! Bir dakika tamam mı? Enişte!
Seni duyamaz ki.
Biraz. Babam arabayla işte bisikletle.
Ben giriyorum oradan, araba çıkacak şimdi biraz sonra.
Enişte! Enişte! Enişte şöyle yapılmışsın. Tamam, otobüsü.
Lan bizim değil ki.
Enişte mi yok? Eniştem nerede? Burada. Enişte!